Bakalım Budaklı neler söylemişti? Şöyle bir önce ben bir hatırlatma yapalım. Sivas hak ettiği yerde değil dedi. Zafer Partisi Sivas İl Başkanı Halil İbrahim Budaklı geçtiğimiz günlerde basın mensuplarıyla bir araya geldi ve gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. İl başkanlarının sessiz kaldığından dile getirdi. Ama biz diyor Zafer Partisi olarak sesimizi her zaman duyuracağız diyor. Sivas'a yapılması gereken, Sivas'a atılması gereken adımlar, Sivas'ta gerçekten daha iyi olması gereken her ne var ise bunları bir bir kamuoyuyla paylaşacağız. Kamuoyuyla gündeme taşıyacağız dedi. Bakalım Zafer Partisi Sivas İl Başkanı Halil İbrahim Budaklı başka neler söylemişti? Hemen sizlerle paylaşıyoruz.
Ne yazık ki ben son beş yılda, yedi yılda baktığım zaman bütün teşkilatların yorgun bir şekilde durduğunu, hiç kimsenin hiçbir şeye etliye sütlüye karışmadığını görmekteyim. Neden böyle dedin diyeceksin. Beş seçim öncesi Sivas'ta bir hızlı tren meselesi başlatıldı. Aslında hızlı tren doğru bir yatırım. Sivaslı bunu takdir etti. Götürdü, bunu getirecek arkadaşlara oyunu verdi. Birinci seçim bitti. Bizim hızlı tren yattı. İkinci seçim oldu, hızlı tren sahada. Üçüncü seçim oldu, hızlı tren sahada. Dört, beşinci seçim oldu, hızlı tren halen sahada. Birinci derecede konuşuluyor. Ne yazık ki sanıyorsam iki bin yirmi üç seçimlerinde inşallah yine seçim malzemesi olur, ondan sonra gelecek. Biz hızlı treni getirenlere teşekkür ediyoruz. Ama beş seçimdir Sivas'a siyasi kabak tadı verdiği için kendilerini eleştiriyoruz. Gelecekse gelecekten beş yıl önce söylenir, arkasından o yatırım yapılır. Bir yatırımı dört sene ve dört seçim, beş seçim oyalarsanız, yağmurlu havada şemsiye vermezseniz çok fazla normal havada şemsiyeye ihtiyacınız kalmayacaktır. O yüzden siyasileri burada eleştirmek gerekiyor. Sivas'ta Türkiye'deki yatırımlardan e, milli gerçekte illere yapılan yardımlar, yardımlarda Sivas onuncu ilmiş. Yüzde olarak nüfusuna göre. Düşünüyorum, Sivas onuncu il, il bu kadar yatırım yapılmış, niye Sivas bu kadar geri? Yani acaba Sivas halkı olarak bizde mi bir sıkıntı var? Yoksa yatırımı yanlış planlayıp yanlış yapanlarda mı bir sıkıntı var? Örneklerini söyleyeceğim. beş yıl önce, dört yıl önce şehre bir on bin kişilik yurt yapıldı. Evet, bu şehrin on bin kişilik yurda ihtiyacı var. Fakat yurdu siz götürün, üniversitenin içine yaparsanız şehri yurttan uzaklaştırır, şehirdeki ekonomiyi bitirirsiniz. Bunu o dönemlerde siyasi olmamama rağmen televizyonlarda, basında seslendirdik. Çok arkadaşımız da seslendirdi. Fakat iktidar cephesinde hiçbir şekilde bu duyulmadı.
Ne zaman ki yurtlar açıldı, Sivas esnafı olduğu gibi kıyıya çekildi, işsizlik baş gösterdi, eyvah dediler. Ya dediler gerekirse beş bin kişiliğini başka bir beş bin kişilik yurdu başka bir pozisyona verelim. Geçmiş olsun. Buraya gelen yatırım heba olmuştur. Keşke on bin kişilik yurt şehrin dört bölgesine yapılsaydı, caddeler ve sokaklar biraz daha esnafla dolar, biraz daha o çocuklarımızla dolar, bu şehir biraz daha rahat büyüyecekti. Ekonomisi de rahat büyüyecekti. Yalnızca yanlışlar bunlarla kalmadı. Bizim şehrimizdeki Milli Eğitim Bakanımız atandı. Kendisine yaptığı hizmetlerden dolayı iyi olanlar için teşekkür ediyoruz. Ama yüzde altmışı, yüzde yetmişi yanlış olduğu için eleştiriyoruz. Sivas'a öğretmen evi yapıldı. Neymiş efendim? Üç tane düğün salonu olacakmış. Neymiş efendim? Şöyle modelin olacakmış. Bu şehrin öğret ikinci bir öğretmen evine değil, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci organize sanayideki yatırıma ihtiyacı var. Şu anda aynı yapılan öğretmen evi acaba belediye binası mı olarak çok tartışıldı. O olmadı. Şimdi ne yapılacağı belli olmayan boş, parası harcanmış, hepimizin cebinden harcanmış. Ankara'dan Sivaslı'ya gelmiş olan parası harcanmış, oradaki bir beton yığını olarak beklemekte. Arkadaşlar, gelen parayı doğru harcamazsanız, yatırımı doğru yapmazsanız aynı parayla batarsınız da aynı parayla zengin olursunuz da. İşte Sivas'taki anlatmak istediğim hatalar, hatalı yatırımlardan dolayı Sivas her zaman başka illerin çok gerisinde kalmıştır. İnşallah bundan sonra yatırımlar doğru olur da biz de onları da alkışlarız. Benim amacım yalnızca Zafer Partisi değil. Benim amacım Zafer Partisi ile Türk, Türk milliyetçilerin bir araya geldiği, büyük ülkemizin bütün beka sorunlarından kurtardığı bir parti olduğumuz için Zafer Partisi'ndeyiz.
İşte duymuş olduğunuz gibi özellikle hızlı tren konusu, Sivas'ın hak etmediği bir yerde olduğunu söyledi. Yurt konusu geçmişten bugüne gelen konular arasında esnaflarımız yurtlardan dolayı sıkıntı çekiyor dedi. İşte bunlara çözüm bulmak anlamında yeni yeni adımların atılacağının altını Sayın Budaklı çizdi. Bakalım başka neler söyleyecek önümüzdeki günlerde. Biz de efendim Sayın Budaklı'ya çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyoruz.